Sosyal Yolcu kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Yolcu. Bugün kardeş kanalımız Sosyal Yolcu Çocuk kanalının sahipleriyle birlikteyiz. %50 sahibi Eylül Yolcu. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Eyvah.
Ve %50 diğer yarısının sahibi Remzi Tuğra Yolcu. Remzi, sen de merhaba de.
Eyvah.
Evet arkadaşlar, bugün bir kutu açılımı yapacağız. İki kanal birleştik.
Ben bunu açmak istiyorum.
<laughs> Evet. Toplantımızı yaptık. Alınacak şeylere karar verdik ve kanalımızı daha ileriye taşımak için bazı ekipmanları aldık. Şimdi bu ekipmanların kutu açılımını hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Evet, Remzi'nin elinde bir Magic Mouse var. Magic Mouse'dan, burada Magic Mouse varsa bu kutunun içinde ne vardır? Hepimiz tahmin ediyoruz. Bir macbook var arkadaşlar. Hız canavarı. Macbook Pro M1 işlemcili bir bilgisayar aldık arkadaşlar. Edit işlemlerini en hızlı şekilde ve en güzel şekilde yapabilmek için. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağız. Hep birlikte. Önce bunu açacağız, sonra onları açacağız. Tamam mı Remzi? Evet. Kargomuz geldi. Kutu açılımını yapmak için 2 gündür kutuyu açmıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte bu heyecanı birlikte yaşamak için.
Bak ne?
Çıkartıyorum oğlum o zaman. Hep birlikte bakalım. Evet.
Vay, çok güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama onun aynısı.
Evet, aynı marka. Gördüğünüz gibi Apple'ın bir hız canavarı arkadaşlar. M1 işlemcili, 16 GB RAM'e sahip ve 512 hard diski var.
Bak orada yazı yazıyor. Elma yazıyor.
İçinden neler çıkıyor ona bakalım.
Ama
Ne kadar güzel değil mi oğlum?
bak. Duydun mu baba?
Evet oğlum. Gördüm.
Ondan sonra şimdi. Asılama.
Şimdi açıyoruz hemen. Evet. Arkadaşlar, bunu alırken çok düşündük. Çünkü performansı çok yüksek. Apple'ın fiyatlarını hepimiz biliyoruz. Ülkemizdeki kur malum. Evet. Yarım elma çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş
Vay.
Vay.
küçük bir bilgisayar.
Ama bu Bu
Peki bu ne?
Onlara da bakacağız. Kutunun içinden bilgisayarımız çıkıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şarj kablomuz çıkıyor.
Bak. Baba.
Ve bir adaptörümüz çıkıyor. Başka kutuda herhangi hiçbir şey yok arkadaşlar. Diğerleri işte kullanım kılavuzları vesaire. Bunları böyle kaldıralım. Bilgisayarımıza gelelim isterseniz. 13.3 inç aldık. Taşıması kolay olsun diye. Tabii buna ayrı bir de
Ben bunu severim panda.
edit işlemleri için şey almamız gerekiyor. Monitör almamız gerekiyor harici. Onu da ilerleyen zamanlarda alacağız inşallah.
Şimdi
Evet.
Emzon biraz alacağız.
İlk açılım arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir hız canavarı. Ben aslında bu bilgisayarı alırken çok düşündüm arkadaşlar. Windows bilgisayarlara mı yönelmeliyim yoksa Mac'e mi yönelmeliyim diye.
Baba onu severim.
Ama onu açacağız oğlum birazdan. Bir anlatayım. Edit işlemlerini yapabilmek için hızlı ve güçlü bir bilgisayara ihtiyacımız vardı. M1 işlemcili MacBook Pro'lar bu işlerin biçilmez kaftanı. Danıştığım birçok arkadaşım ve izlediğim bir sürü YouTube videosu, performans yarışmaları diğer Windows bilgisayarlarla her zaman bu bilgisayar önde geliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün.
Baba şuna bak.
Bunda soğutma fanı bile yok. Neden? Çünkü bilgisayar ısınmıyor arkadaşlar. İşlemci ısınmıyor. Bunun dışında çok küçük ama Apple'ın maalesef olumsuz özelliği. Sadece şurada iki tane girişi var. Flash bellek bile takamıyorsunuz bu bilgisayara.
Baba.
SD, micro SD kart takamıyorsunuz.
Baba.
Efendim oğlum.
Bunu çocuklar kullanıyor değil mi?
Evet, çocuklar kullanıyor. Sen kullanacaksın bunu. Sosyal Yolcu Çocuk kanalının sahibi sen değil misin?
Evet ben.
Merhaba de o zaman.
Eyvah.
Sen kullanacaksın, tamam mı? Bana da büyüğünü alırız sonra. Olur mu?
Büyüyor seni imzirde.
Tamam.
İmzirde seviyor.
O yüzden SD, micro SD kartları veya flash diskleri alabilmemiz için, yani takabilmemiz için şöyle bir aparat aldık arkadaşlar.
Baba vatanı içinde yaşayacak bilmiyor.
Hemen açalım şöyle bunu da.
Baba vatanı baba vatanı olur.
Bunda Apple marka alırsak şöyle bir şey oluyor. Sadece USB dönüştürücü oluyor. Ben farklı bir marka, kullanılan bir markayı tercih ettim. Bunun için de şöyle göstereyim.
Bu ne? Bu ne?
Dönüştürücü.
Buna baba.
Hem televizyona için HDMI girişi var. Hem USB girişleri var. Hem SD kart girişi, hem micro SD kart girişi, hem internet bağlantı portu.
Buna sazı doluyor ama.
Hepsi burada mevcut. Tek bir aparatla hepsini almış olduk. Bir tane mousepad aldık arkadaşlar. Şöyle destekli. Bir tane bilgisayar için çantamızı aldık. Bunun dışında da son olarak bir tane mouse'a ihtiyacımız vardı. Ben yine Apple markasını tercih ettim. Magic Mouse aldım. Dilerseniz bunu da açalım.
Ben istiyorum.
İstiyor musun açmayı?
Evet. İçinde çıksa bilmiyor.
Mouse var bunun içinde.
Bas mı?
Evet.
Onu da çocuklar kullanıyor değil mi baba?
Yani sen herhalde bu bilgisayara göz diktin. Çocuklar kullanıyor derken bu bilgisayara göz diktin gibi geliyor bana. Otur hadi sen yerine. Göz mü diktin bu bilgisayarı mı istiyorsun yoksa?
Bu benim var.
Senin mi bilgisayarın?
Ama
Çıkmadı.
bunu kim
Evet.
Biraz zor çıkıyor herhalde.
almıştı bana?
Bunu da açıyoruz.
Tavdular.
Gerçekten bu Apple'ın kalitesine hayranım arkadaşlar. Ergonomik boyutları, görüntüsü, gerçekten malzeme kalitesi. Şöyle dokunduğunuz zaman hissediyorsunuz yani.
Babam benim işim var.
Ben de dokunabilir miyim?
Tabii ki.
Çok acı.
Vay, daha önce böyle bir mouse görmemiştim.
Kablosuz bir mouse arkadaşlar. Direkt zaten Apple birbirleriyle eşleşmeli.
Baba,
Bunun daha sonra açılımıyla alakalı ayrı bir video yaparız.
baba, benim işim var şu acil.
Son olarak da söyle. Tamam, git hadi o zaman. Gidebilirsin istiyorsan. Gitmek mi istiyorsun?
Onu alabilir miyim?
<laughs> Bunu daha açmadık ama kurulum yapacağız ondan sonra, tamam mı? Sen video mu yapacaktın?
Evet.
Tamam. Biz videoyu şimdi yapıyoruz zaten. Sonrasında yaparız. Tamam mı arkadaşlar? Bir el salla o zaman. Son olarak da arkadaşlar isterseniz fiyatlarından bahsedeyim. Öncelikle MacBook'un fiyatı arkadaşlar malum döviz kurları sebebiyle oldukça arttı. Şu MacBook Pro M1 işlemcili 512 hard diske sahip. 256 hard disk alırsanız yaklaşık 4000 lira civarı ucuza alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Tabii monitör boyutu, işte hard disk kapasitesi büyüdükçe fiyat büyüdükçe ya da küçüldükçe fiyatları da değişkenlik gösteriyor. Bunun fiyatı internetten ve diğer satış noktalarına göre 31 bin lirayla 34 bin lira arasında değişiyor arkadaşlar. Şu Magic Mouse'un ikinci versiyonu. Bunun fiyatı da, bunu MediaMarkt'tan aldım ben, 1520 TL.
Böyle şeyleri göstererek alabiliyorsunuz. Bunun daha farklı şeyleri var. 500 kusur civarındaydı yanılmıyorsam fiyatı. Şöyle bir destekli olduğu için biraz yüksek bir TL fiyatı. Şöyle bir çanta, yani çantalar 200 TL'den 1000 TL'ye kadar var 13 inçler için. Ben 460 TL'lik bir modelini beğendim. Bunu aldım. Yani toplam şöyle 35.000 TL'ye geldi bana. Performansıyla alakalı gerçekten arkadaşlar M1 işlemcili MacBook Pro'lar iyi performans veriyor. Ben çok araştırdım. Yani 4-5 kat 4K videoları işleyebiliyorsunuz, editleyebiliyorsunuz ve render hızı da çok yüksek. Renkleri görebilmek açısından zaten bunun ekran özelliklerini, Apple'ın ekran özelliklerini söylemeye gerek yok. Ben kullanımdan sonra tekrar bir video yapacağım. Umarım kanalımız için hayırlı bir hamle olmuş olur. Böyle yani arkadaşlar, bu açılışı sizinle paylaşmak istedik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve hem bana Sosyal Yolcu YouTube kanalına hem kardeş kanalımız sahibi Eylül ve Remzi olan Sosyal Yolcu Çocuk kanalına vereceğiniz destekler için şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyelim mi? Hadi el sallayalım.